Herkese merhaba, ben Oğuzhan ve Robocraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm şu bizim şeyi biraz daha adam etmeye çalışacağız bakalım. Bu arada yeni gelen bir şey var mı, hemen bir göz atalım. Hop, ne diyor? Biliyorum ben canım. Biliyorum nasıl çalıştı biliyorum. Yeminle biliyorum. Kitabını yazdım ben bunu ya. Herkesten çok çektim yani, o yüzden. Al. Kasma yavrum. Kasma. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, bakıyoruz hemen. Yeni gelen bir şey görünürde yok. Evet. En son açtığımdan beri hiçbir şey değişmemiş. Yenilik merak edenler ise şuradan bacakları tabii, aa, bacak gelmiş mınak falan filan diyebilirsiniz de. Ee, ben zaten Robocraft'ta yeni bir, e, bir şey ekleneceğini de eklenmeden iki hafta önce haberdar oluyorum. Lütfen şunu yorumlara abi bacak eklendi, abi güncelleme geldi, aa, şöyle oldu böyle oldu falan filan diye yazıp durmayın. Biliyorum geldiğini zaten. Yani artık ben ne yapayım? E, Robocraft'ta şu gelecek bu gelecek diye haber de çekmek istemiyorum yani. Yoksa istiyorsanız sizin daha haberiniz olmadan ben size haber vereyim ne, neye geleceğini, ne ekleneceğini. Ama ne gerek var? Böyle gence görmek daha seksi, daha güzel, daha etkili. Evet, bacak gelmiş, bakayım, çok güzel. Tamam, ne yapalım, deneyelim bacağı. Nasıl istiyorsunuz şimdi bakalım. Nasıl yapalım bakalım. Bizim şimdi araçlarımız nerede bizim? Şurada select robot var. Şu bizim son yaptığımız araç hangisiydi bakalım. iki miydi? iki idi galiba. Tamamdır. Edit robot. Hmm, güzel bakayım. Bizim bir tane robotumuz vardı ya, güzeldi. Hah, bu. Ben bu bölüm bununla oynamak istiyorum. Bu arabada ufak değişikliklere gittim ben en son hatırlarsam. Şuralara, e, şuralarla şuralar arasındaki şeyi değiştirdim. Yükseklik oranı değiştirdim. Bu sayede aracın şu kalkan sürtmeleri dönerken daha da azalıyor diye düşünebiliriz. Şuralardaki blokları tabii değiştireceğim. Şu an değiştireceğim hatta bunları tabii ki. Çünkü benim gözümü rahatsız etmeye başladılar. Geçişler çok yavaş. Oyunu bok etmişler ama olsun, yapacak bir şey yok. altı tane yeter. Hadi oğlum. Şuralara da şey yapalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Böyle daha iyi görünüyor gibi. Şuralara da şundan koy bir.
Sen şöyle gel. Sen böyle gel. Tamam. Şöyle daha iyi bir görünüme sahip oldu. Üstüne de bir thruster eklesem mi? Ondan da emin değilim ama şu an. Gerçi thruster'ım da yokmuş, o zaman boş verin. Şöyle bakalım elimizde ne var ne yok. Tamamdır. Sanırım bu kadar. Maçımıza bir girelim. Team Deathmatch ve Single Player var. Tabi şunlara girilmiyor. üç yüz M rank e, required diyor. Bizimki kaçmış? altı M. Evet, bu sistemi bilmiyorum. Bilen varsa yazar. Çünkü oraya bir şeyler yapmışlar ama ben anlamıyorum yani. Ranklar falan nasıl oluyor. Mesela normal oyuna giremiyoruz. Ee, normal şu. Hani single player var bir tane. Team Deathmatch var. Single player'da bir şey yok. Bu normal Robocraft değil. Test Robot diye farklı bir yer var. Team Deathmatch şey olmuş. Team Deathmatch olmamış. Normal eski ilk versiyonu olmuş. İlk yani vardı ya, biz hani karşı tarafın base'inde bekliyorduk falan, o olmuş. otuz M Robot Rank bunu bilmiyorum. Pit'i bilmiyorum. Bir de Robot Rank'ı bilmiyorum. Ee, şu Battle Arena. Battle Arena'ya giremiyoruz. Çok saçma yani. Normal şu bizim hani Protonium çekirdeklerini falan kırdığımız yere artık giremiyoruz. Sadece Team Deathmatch'e girebiliyoruz şu an oyun olarak. Biz de ona gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani Robocraft bizi oyundan soğutmak istiyorsa biz de onun istediği gibi davranırız yani. Ha iyi, oyuna güzel aldı. Tebrik ediyorum. Bakalım Türk var mı? Sanırım yok şu an. Güzel. Tesla varmış. Tesla'da nedir biliyorsunuz herhalde. Troll yani. Şöyle bakalım bakalım. Ne var ne yok. Kim var kim yok falan. Biraz sesler değişmiş oyunda.
The battle for Tihonium Canyon has begun.
Onun harici bir şey değişmemiş. Aracım hala güzel, hızlı. Gördüğünüz gibi artık yere sürtmüyor. Ee, bu şeyi sayesinde, bu yaptığım son ekleme sayesinde bu sayede rahat rahat gidebiliyoruz. Şuradan biri var. Allahu Ekber. Aa, bu şey değilmiş. Hala oyun içindeyken grafik değiştirme, ses kısma gibi şeyler eklememişler.
Plasma tank spotted.
Yani League of Legends gibi bir oyunda bile varken bunun olmaması sinir bozucu. Çekil yavrum, çekil, çekil, çekil. Çekil. Geri zekalı, çekil.
Plasma cruiser spotted. Rail walker spotted.
Çekil. Aptalın oğlu.
Rail walker spotted.
Hoppa, sıyırdı geçti yemin ediyorum. Allahu Ekber. Of, bir tanesi patladı bir tarafından. Ama hasar almadım.
Plasma tank spotted.
Of of neler yapıyorum. Ön tekerlerim kopmuş, hemen iyileştir beni. Tekerlerim gelsin, sorun yok. Hadi.
Rail walker spotted.
Hadi lan.
S M G cruiser spotted.
Abi sokarım, sanki vurabiliyorsunuz ya, çekilin. Nerede o troll? Orada. Değil mi? Dur ya, Allahu Ekber taktiğiyle dalacağım ben. Bir saniye çekil yavrum. Allahu Ekber. Hoppa, hadi bakalım.
Plasma tank spotted.
Allahu Ekber taktiği çoğu zaman ufak bir öncelik sağlar size. Çünkü bunların hepsi burada olduğu için siz bunları trolleyebilirsiniz.
Tesla Hunter spotted. Rail walker spotted. Interceptor spotted.
Örnekte görüldüğü gibi. Sonra şu şekilde kaçarsınız tabii ki de. Bakın bunlar da benim arkamdan yürek yemiş gibi gelirler. İşte bunlar hep taktik. Hop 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 hop, gitmek üzereyim.
Plasma tank spotted.
Hop gitti.
Rail walker spotted.
Ama gördüğünüz gibi bir Türk beyi olarak öncülük, akıncılık ettik kendilerine. Benim sayemde onlar da yürek yemiş gibi dalma cesareti gösterdiler.
Tesla Hunter spotted.
Eğer ben öyle önden atlamasaydım bunlar büyük ihtimal salak salak etrafta takılacaklardı. Ama gene çılgın taktiklerimle muhteşem taktik. Gördüğünüz gibi şu an öncelik bizde. Çatır çutur dalıyorlar Allahu Ekber taktiğiyle. Elin gavuruna ben öğretiyorum yani bu olayı.
S M G cruiser spotted.
Evet. Şimdi maalesef tekrar bu maçta spawn olmuyor. O yüzden başka maça gireceğiz. Ben ölmüş olsam da sonuçta bu maçı alacaklar. Bekleyip maçın alınmasını izleyebilirim veya çıkıp başka maça girebilirim ki ben çıkmayı tercih ediyorum. Kaydediyorsa kaydediyor yazın. Yükleme ekranda sesimi kaydetmiyorsa kaydetmiyor yazın. Sesim kesiliyorsa falan onları belirtirseniz güzel olur. Team Deathmatch. Girsek mi? Hadi bir, bir el daha girelim ya. Vakitimiz var. Bu el ama biraz daha taktiksel hareket edelim. New Launcher mı? Vay, Robocraft Launcher mı çıkmış? Güzel. Oo, ilk defa bu haritada giriyorum millet. Bu haritada ilk defa giriyorum. Biz de bakalım biraz daha arka planda oynayacağım bu sefer. Yani taktiksel olarak çok Allahu Ekber taktik kullanmayacağım. Çünkü bu haritayı merak ediyorum. Bilmiyorum yani bu haritayı. Biraz daha güzel bir haritaya benziyor. Robocraft'ta olması gereken şeylerden bir tanesi bu. Harita çokluğu gerekiyor biraz daha. Biraz daha yeni teknolojiler eklenmesi gerekiyor yani.
The battle for Spitzer Dam has begun.
Gun.
Bakın adı bile farklı. Bu haritayı kesinlikle bilmiyorum. O yüzden bakacağız bakalım nasıl bir haritaymış. Ben bilmiyorum yani. İlk defa şu an oynuyorum. Sağdan güzel bir yer var. Şurayı asıl ben size zaten ben size herkesten önce e, buranın böyle bir yer olduğunu videolarla göstermiştim. Benim sayemde artık biliyorsunuz. Ama siz tabi nankörlük etmek istiyorsanız da edebilirsiniz tabii ki. Allahu Ekber, kaç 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 kaç.
S M G spotted. Medic hover spotted.
Çekil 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 çekil, val vuracağım. Aa tamam. Medik adamsın. Medik adamsın. Adamsın Medik, adamsın, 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 adamsın. Artık değilsin, arka değil. Öleceğim lan, öleceğim.
S M G
Allah belanı versin.
Plasma Walker spotted. S M G
Onu öldürürsem olay bende.
Plasma bomber spotted. Medic hover. S M G hover spotted.
Bir kritik hasar vermek için bekleyip vurursanız daha kritik hasarlar verebilirsiniz. Lan bacaklı geri zekalı, beni korusana.
S M G Walker spotted.
Aa beni fullemişsin, iyi güzel, sevdim. Gördüğünüz gibi püskürttük geri. Ha buradan böyle gidiyormuş, güzel. Lan kaçabileceğini mi sandın?
S M G hover spotted.
Ha geri zekalı seni. Senin canının çoğunu götürdüm nasıl olsa, ben seni şimdi alırım oradan.
Plasma bomber spotted.
Gel malın evladı seni. Oğlum bittin sen, bittin manyak. Neyin kafası şu? Medik! Şş, Medik!
Plasma Walker spotted.
Alo! Medik'in dünyamda değil. Ya geri zekalı sen ne giriyorsun savaş? Senin elinle bunun ne ya?
Plasma bomber spotted. S M G tank spotted.
Beni beni! Beni Bihter'in diyeceğim şimdi olmayacak. Beni geri zekalı geliyorlar.
Medic hover spotted.
Beyin yoksunu. Beni tedavi et. Hah ikiniz de aferin adamsınız hadi. Gene benim sayemde iyisiniz yani.
S M G tank spotted.
Ben olmasam bittiniz. Bak üç kişi kaldı. Hepimiz yaşıyoruz neredeyse. O da orada. Onu da aldılar. Bir kişi kaldı. Yok iki kişi kalmış. Biri spotlasın da çocuğum. Gidelim. Atlıyoruz mu dayı? Hadi atlayalım seninle. Hoppa Allahu Ekber. Sen atla bakayım nasıl atlıyorsun. Hop ne güzel atladım bak. Ben de atlayayım. Salinus Samarim. Of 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 çok güzel atladım. Of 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 neler yapıyorum. Aman tanrım. Gençler yardıma gelin de beni tek başıma yakalamasın lan. Vallahi kıstırır salır ha. Bilmiyorum çünkü bu haritayı. Yabancısıyım ben buranın, anladın mı? Ben niye karşı tarafın base'ine gitmek yerine kendi base'ime gidiyorum? Karşı tarafa gidelim ya.
Yakalarsa spotlama tuşu hangisi? Q'muş, tamam. Evet, kendime doğru yönlendirmiş oldum onları. Niye yaptığıma dair fikrim yok ama. Evet, bizim base'imizde şu an. Bizim base'imizde şu an ışık hızıyla geri döndüklerini görebilirsiniz bizim adamların. Ama ben onların base'indeyim. Şimdi onu durduracaklar.
S M G cruiser spotted.
Çünkü çok kalabalığız. Direkt durduracaklar. Heh, tamamdır. Kazandık. Öldürdüler. Bitti. Bu kadar. Gördüğünüz gibi hiçbir killim olmamasına karşı beş tane asistim var. O yüzden iyi bir puan alacağım. Şu an en yüksek puan, bakayım, en yüksek damage bendeymiş. İyi bir şey herhalde. Yine birinciyimdir. Tabii ki de birinci. Of Hero Bonus. Onu bundan önceki maç verecektin ya. Allahu Ekber taktiği yaptığında verecektin. Güzel olmuyor. Bakıyoruz. New Robots. Sattık robotlar alabiliriz. Gerek yok ama. Şu an gayet paramız var. yüz otuz sekiz bin. Oo, combat, combat. Güzel robotlar var tabi. Yani bazı robotlar çok saçma ama güzel robotlar da var. Alınabilir mesela. Şöyle bakın. Bu ne? Japon değil büyük ihtimal. Bu Çinli bir arkadaş. Böyle bir robot yapmış mesela. Titan var. Mesela Best Robot, Fast Track. Böyle çok hızlı robotlar falan var burada. Ee, bu şekil. Bu arada şu üsttekiler e, şeyin kendi e, Robocraft'ın kendi olayları. Hani eskiden bir kısım vardı ya, robot satıyorduk. Artık kendi robotlarını gene burada satıyor. Onlar da yukarıda satıyor. Bunlar da kullanıcı robotları. En güzelinden en çirkine doğru falan. Buradan istediğiniz gibi sınıflandırabiliyorsunuz. Ar- aratabiliyorsunuz. Ama ben direkt yine bir savaşa girmek istiyorum. Bu sefer hatta uçağı alalım ya. Ya da şu yeni aracı mı kullansak biraz? Aynen. Yeni aracı bir deneyelim bakalım nasılmış bu araç. Aracı şu an geliştirme aşamasında, bu aracı bitirdiğimde güzel gözüme, göz, güzel gözükecek büyük ihtimalle. Şu anda sadece denemeleri, fizik denemeleri yapıyorum. İyi bir fizik elde etmek için. Yoksa çok saçma hareketler yapılabiliyor yani. Robocraft'ın kendi özel launcher'ı varsa Steam'den çıkmış demektir. Bu da iyi bir şey. Of of. İki medik var bizde. Karşıda da hemen hemen zaten yok, birebir. Güzel. Harita da güzel. Sevdiğim bir harita. Bu maç güzel olacak, hadi bakalım. Bu arada şu an altındaki araç bayağı hızlı. Yani şunun hızını birazdan göstereceğim. Yani sadece fizik testi için yaptığım basit bir araç. Şu an hiçbir olayı yok ama maça girebiliriz yani. Sadece
The battle for Gleese Lake has begun.
test e, şeyinde göstermeye gerek yok. Şu anki hızı bu. Yükselip alçalabiliyor tabii ki. Şu şekilde yine güzel özellikleri var. Dağ bayır tanı dinlemiyor gene. Şu şekilde yine çıkabilirsiniz yani her türlü.
Rail flyer spotted.
Bakın vuruyordum neredeyse.
Medic hover spotted.
Hop beni vuruyordu neredeyse. Hop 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 hop. Yüksekten sıkabilir. Tabi burayı tam tutturursam, şurayı düşebilirsem şuraya.
Plasma tank spotted. Plasma bomber spotted.
Tabi şu an bana yoğunlaşıyorlar. Ee, it görmüş gibi. Çünkü ben sıktım ilk oraya ve beni gördüler. Ben çok havadaydım.
Medic hover.
Ama şimdi burada bir mediğimiz var. Ben buradan Allahu Ekber taktiğiyle onları vurabilirim. İlerleyin oğlum, korkmayın. Ateş etmekten korkmayın. Korkmayın. Allahu Ekber, kaç.
Plasma bomber spotted.
Kaç, sıkıyorlar, kaç. Araç tamam, araca bir şey lazım. Ee, geri gelmek için güzel bir yol lazım. Çünkü şu an görüldüğü gibi. Hop oradasın, gördüm bebişim.
Rail flyer spotted.
Geliyorum. Çok tatlısın, seni yerim.
Plasma tank spotted.
Mediğinizi bir elcik yalayabilir miyim? Ne haber bebiş?
Plasma hover spotted.
Kaç! Abi ölüyorum. Abi abi. Allah belanı, gittim ya. Öf.
Rail walker spotted.
Dediğim gibi sadece fizik testi amaçlı bir robot. Yani bunun beni öldürmüş olması sadece üstündeki büyük silahlardan kaynaklanıyor ve şu an havada duruyor adam zaten.
S M G walker spotted. Medic hover spotted.
Adam havada duruyor zaten, artık bu kadarını boş verin. Ölmemi boş verin. Adam havada duruyor. Havada. Tamamdır. Uçak alalım. Son elimize atalım. Select robot. Uçak beyciğim neredesin canım? Tank uçak. Ya uçak uçak. Kara Murat'ın intikamı her daim ya. Kara Murat'ın intikamını en çok ben alacağım. Şimdi şu Robocraft'ın launcher'ına bir ara bir bakayım ya. Yükleme zamanı çok hızlıymış yeni launcher'ın. Öyle diyor. Hmm. O kadarını göreceğiz. Bu arada average zamanından kat kat fazlasını görecek miyiz acaba bu maçta da? Bundan önceki maçlara hızlı girdi ama bakalım bu nasıl olacak. İnşallah bizi ağlatmaz. Ne güzel ağlatmıyor. Şimdi Kara Murat'ın intikamı olduğu için kendi güzel bir intikam alacağız. Biz biraz önce bizi çaktılar ya, biz onun intikamını alacağız şimdi. Gene aynı harita. Ama bu sefer daha profesyonel olduğum bir araçtayım. Şimdi görüşeceğiz. Şimdi onlar düşünsün.
The battle for Gliese Lake has begun.
Oynanan sinek sesi geliyor. Benim istiyorsun. Büyük ihtimal. Beni taradığına göre abonem. Canım ben de seni seviyorum da ee, yapma. Yapma lan.
Canım çekil yavrum. Bak geri gidemiyorum ben. Heh, adamsın. Medik. Tamam, çok seviyorum. Ben de seni seviyorum, hadi. Şimdi şöyle bir yine her zaman gibi korkutalım. Sonra rastgele. Nasıl cephane parayla, Allah belanı. İte bak. İç soyu bunlar.
Plasma hover spotted.
İç soyu.
Plasma bomber spotted.
Kurtar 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 kurtar. Çok sakat, çok sakat. Abi çok fena. Abi hayatım kaydı. Öldüm şu an. Şu an ah tarıyorlar. Hunharca tarıyorlar beni şu an. Abo, düşmem lazım oraya. Düşersem kurtulurum büyük ihtimal.
Bullet flyer spotted. S M G cruiser spotted. S M G walker spotted.
Abi oha, nereden gördün de vurdun ya? Hacker'a bak.
S M G walker spotted.
Beni buradan görüp vurma mümkün değil ya. Biliyorum Robocraft'ta hileler var.
Plasma bomber spotted.
Ben de size gösterdim hani hile değil de şeyleri, e, hataları mesela dağın içine girip milleti tarayabiliyorsunuz falan, onları gösterdim bir kere.
S M G walker spotted. S M G walker.
Ama yapmayın yani bunları, kullanmayın. Bu da robot güzelmiş ha. Politincim, sevdim senin robotunu. Canım. Bu da bizimki mi? Grici. Hop, adam ne tırmandı be, helal be sana. Neyse. Çıkıyoruz millet. Bekleme ekranları. Lanet olası bekleme ekranları. S S D'miz var o kadar. Gene şey yapıyor. Oh, rent. Appo bu neymiş böyle ya? Anam anam anam. Bunlar neymiş böyle? Ne işe yarıyor bu? Vay, sevdim. Satılık herhalde bunlar. Güzel. Bu ne? Örümcek robot mu? Köpek mi? Ne lan bu? Oo, adamlar araba yapmış ya. Ben de böyle bir şey yapasım var ya. Of, çok iyiymiş ya. Bundan bir tane yapmak lazım. Yine şuradan kopya çekerek kendi modelimi oluşturabilirim tabii. Şunlar falan. Atak helikopteri yapabilirim mesela. Şöyle güzel bir helikopter yapmayı düşünüyorum ileride. Tam medikmiş ama medikten de nasıl para kazandı ben anlamadım hala. Yani medik neye göre yani para? İyileştirdiğin kişiye göre mi veriyor acaba? Onu bir anlasam hep medik takılacağım da. En temiz iş çünkü. Bir tane medik bul, kardeş kardeş gez beraber. Bu da çok hoşmuş ya. Bundan yapmak lazım bir tane. Millet coşturmuş ortalığı ya.
Bizim modeller artık şey kaldı, ihtiyar kaldı yanlarında. Adamlar neler yapıyor. İnsan hayret edesi geliyor ya. Şu biraz önce gördüğünüz araç tamamen troll. Ee, çok aşırı hızlı hareket ediyorlar. Eskiden yaparlar bunları, artık yeni modellere uyarlamışlar. Şu araçlar inanılmaz e, şeyler yani. Çevik. Yani bunlarla insanların hayatına kayabilirsiniz. Yani herkes de bunlar olsa bu oyun maçları on beş dakikadan fazla sürer yani. Direkt şu an bitiyor yani kaç dakikada. Yani çok hızlı hareket ediyor. Vurmaları çok zor. Hani tabii kullanabilirseniz. Kullanamazsanız saniyelik işler çünkü çok e, şeyler dayanıksızlar. Ama vurulmak bu ne lan? Abi, popolu maymun gibi bir şey lan bu, garip. Ama güzel şekli, beğendim. Aha, adam Minecraft'taki tavuğu yapmış ha. Faizsiz. Hmm, bu da biraz daha özelmemiş gibi ama. Aynen, bunu sallamış biraz. Arkadaş uydurmuş. Bu da aynı şekilde uydurulmuş birazcık. Aynen, bunu da sallamışlar. Bu biraz daha iyi. Bu biraz özenilmiş bakın. Kenarları falan çok hoş, detayları. Neyse. İzleyiciler, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bay bay.